Öksürük nefes yollarımızın temiz kalması için sağlıklı bir reflekstir. Ancak öksürük fazlalaştığında sağlığımızla ilgili yolunda gitmeyen bir şeyler vardır. Şimdi onunla ilgili bir test yapacağız.
Öksürüğün nasıl gerçekleştiğini göstermek için basit bir düzenek hazırladım. Gördüğünüz gibi elimde şeffaf bir boru var. Bu şeffaf boru benim hava yollarımı temsil ediyor.
Çok güzel.
Ve burada senin için de gene tüyler var.
Evet, tüylerimiz var.
Şimdi sağlıklı bir kişi olarak ben Ferah, senden rica edeyim benim hava yoluma biraz tüy kaçırsan ne olur onu görelim.
Tamam. İstersen bir önce nasıl e, sağlıklı bir kişi öksürüyor onu bir gösterelim.
Tamam. Tamam. Şöyle direkt olarak ben diye öksürerek havayı çıkarıyorum.
Evet.
Doğru mu?
Ş- doğru.
Şimdi
Şimdi birazcık içeri tüy koyalım.
yani benim hava yoluma yabancı cisim girdi.
Aynen öyle.
Bunu gösteriyorum.
Polen, polen de girmiş olabilir.
Yani direkt olarak ne yapacaktır? Ben öksüreceğim ve bunu akciğerlerimdeki havayı boşaltarak boşaltmaya çalışacağım.
Evet. Gördüğün gibi temizlendi.
Evet, şöyle uç taraftakiler dışında baktığım zaman hava yolumun, evet, aynen ikinci de çıkacak.
O da ikinci öksürükte zaten temizlenecek.
Tamamen temizlendiğini hissediyorum ve görüyorsunuz hepiniz. Peki benim kuahım olsaydı ne olacaktı?
Ya şimdi aynı eforu bakalım orada gösterebilecek misin merak ediyorum.
Şimdi ne yapıyoruz?
Çünkü e, bronşitin olsaydı o zaman e, böyle yapışkan bir e, sekresyonun olacaktı.
Hı hı. Evet.
Ve bu bronşunun her tarafına sıvanmış olacaktı.
Hmm.
İzin verirsen biraz daha sürmek istiyorum.
Tamam. Ağır bir qua hastası gibi oldum.
Seni zorlamak için. Evet, seni zorlamak için bunların hepsi.
Hı hı.
E, ve bu sekresyon, yapışkan bir sekresyon ve diyelim ki e, şimdi girdi bir hava yoluna ki daha az miktarda koyuyorum.
Bir, evet. Hı hı.
Bir öncekine göre biraz daha insaflı davranıyorum.
Evet.
Ee, şimdi bakalım çıkarabilecek misin hepsini?
Ve baktığım zaman her tarafının bulaşmış olduğunu görüyorum. Evet. Burada çok net olarak görüyoruz ki biraz önce ilk öksürükte büyük oranda temizlemiştik hava yolumu.
Evet. Çok doğru.
Ama şimdi baktığım zaman içinde hala yabancı cismin olduğunu görüyorum.
Belki üç beş öksürük yapman gerekiyor. üç beş öksürükte bile burayı temizlemene imkan yok.
Biz bu canlandırmada aslında sadece belli bir bölgeye bal sürdük yapışkan olarak.
Çok doğru. Orada bütün hepsi
Tabii. Yani bütün hepsi olduğu zaman burada işler daha da karışık hale gelebiliyor.
zorlaşıyor.
Bence e, öksürük gerçekten hayat kurtaran savunma mekanizmalarından bir tanesi.
Kesinlikle.
Ne zaman öksür, öksürük şurubu kullanılacak veya o doğru mu, bu doğru mu, hangisi doğru? İşte onları şimdi senin için hazırladım.
Peki.
Senden bu soruları rica edeceğim.
Hadi bakalım.
Akciğerlerde salgı varsa öksürmek iyidir.
Ee, tabii ki öksürmek iyidir. Çünkü o salgıyı biraz önce söylediğim gibi dışarı çıkartmaya çalışmak gerekir.
Sigarayı bıraktıktan sonra öksürük başlayabilir.
Doğru. E, çünkü vücut kendini, bu bir savunma mekanizmasıdır. Vücut kendini temizlemeye, akciğerler kendini temizlemeye çalışır. Ve oradaki birikmiş olan salgıyı dışarı atmak için öksürmemiz lazım.
Ha bak bu enteresan bir şey şimdi. Göğüse mentollü krem sürmek öksürüğü hafifletir.
<laughs> Güzel. Ee, bu yanlış diyebiliriz. Aslında şu açıdan doğru. E, okaliptüs kokusu e, bronş e, Mukozasında, yani bronşu çevreleyen dokuda e, konjesyon dediğimiz ödemi azaltır.
Hı hı.
Dolayısıyla ödem azalınca burundan daha kolay nefes alıp veririz.
Hı hı.
Hani o koku e, etkileyebilir. Yoksa çok da e, sürmenin bir etki sağladığını, onun e, akciğerlere emildiğini ve bronşlarda açılma yaptığını düşünmüyorum.
Gripte başlayan öksürük zamanla ciğerlere inebilir.
Doğru, inebilir gerçekten de. Doğru tedavi edilmezse e, indiği zaman zatürreye bile çevirebilir.
Öksürük varsa vakit kaybetmeden şuruba başlanmalıdır.
E, yanlış. E, öksürük şurubu tek tedavi değil. E, hatta hatta biz öksürüğün kesilmesini pek istemeyiz. Çünkü öksürük dediğim gibi vücudun bir savunma mekanizması.
Ee, önemli bir soru daha geliyor ama buna dikkat. Kalp, kalp hastalığı öksürük yapar.
Çok doğru. Kalp hastalığı öksürük yapar. Özellikle kalp yetmezliği alveollerde ödem meydana getireceğinden, e, hava yollarında irritasyon dediğimiz tahriş gibi e, cevap olacağından öksürük kendiliğinden gelir.
Evet. Bitkisel formüller öksürüğü tedavi eder.
E, tabii ki ilaç e, taraftarıyım ben bir hekim olarak ama e, bitkisel formüllerin de eminim ki çok faydası var. Belki destek tedavi olarak kullanılabilir,
Yani belki hastanın şikayetlerini hafifletebilir ama burada tabii tedavi eder demek yanlış.
hafifletebilir. Yanlış.
Evet. Bol su içmek öksürüğe iyi gelir.
Doğru. Bol su iç. Biraz önce söylediğim gibi balgam miktarının e, incelmesine, balgamın incelmesine daha kolay çıkarılmasına yardımcı olur.
Balgamlı öksürük akciğerden, kuru öksürük boğazdan gelir.
E, kısmen doğru olabilir. E, kuru öksürük genellikle <clears throat> hava yolu e, <clears throat> yapma ihtiyacı duyar insanlar. Aslında bu da tam kuru öksürük değil. Geniz akıntısıdır bu. Yani üst solunum yollarından arkadan geniz akıntısı olur akciğere doğru. Bu da öksürük sebebidir ama dediğin gibi balgam esas akciğerlerden gelir.
Öksürürken havaya saçılan zerreler başkasını hasta edebilir.
Edebilir. Doğru.
Bu doğru.
Doğru.
Dikkat etmek gerekiyor. Öksürürken etrafımıza bulaştırmamamız lazım. Reflü öksürük yapar.
Yapar. O da doğru.
Yani mideden çıkan ve geriye kaçan içerik boğaza kaçıp öksürebilir.
Tabii. Kesinlikle.
İşte biraz önce gene yaptığımız noktaya geldik değil mi?
Hatta eğer aynen öyle. Hatta kişinin astımı varsa astım atağını bile başlatabilir reflü.
Hı hı. Ve son soruma geldim. Ee, çok şiddetli öksürük mutlaka verem hastalığını gösterir.
E, hayır, dediğim gibi birçok sebebi olabilir çok şiddetli öksürüğün e, ama ök, verem öksürük yapan bir hastalıktır. Veremli hasta öksürür. Ama çok şiddetli bütün öksürük verem demek değildir.
Ferah. Ferah, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bizim için çok değerli bilgilerdi. Ama senden özellikle şunu öğrendik ki KOAH'tan korunmak için yapmanız gereken basit şeyler var. Onlardan birincisi sigara içmeyeceksiniz. Ama bunun dışında son olarak senden önerileri almak istiyorum. K O A H hastaları nelere dikkat etmeli?
Sigara içiyorsa bırakmalı, sigara içilen ortamda durmamalı, kirli havadan, egzoz dumanından, hava kirliliğinden kaçınmalı. Özellikle kış aylarında akşam saatlerinde çok yoğun hava kirliliği oluyor. Bu dönemde belki açık hava aktivasyonları yapmamalı, açık havada gezmemeli.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.